Alko Hey, iki bro. Canım iki tane güzel parça verdik yeter. Hemen <laughs> daha da vermem. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek. Hadi hesapla, bay bay bebek, bay bay bebek. Yok sana gerek ya. Hiç uğraşmam senle bebek ya. Çok işim var, yok sana gerek Az anla, bay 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 mısın? Yavrum sen her aptal mısın? İstemiyorum seni bundan sonra Çok soğudum vallahi kalsın Artık benim derdim değilsin Yoldan geçen basic birisin Hiç gelme suratına bakmam Öbür aptallar özsün diri sen seni, seni, seni çok istedim Ama hep bana olmaz dedin Aynen. Bu işler bana koymaz dedim Şimdi gel benle fotoğraf çek bak, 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 bak gördün değişti devir Devran döndü çarkları çevir Hak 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 o artık business Bir şey ister kapsına gelir Hiç uğraşmam Le bebek ya, çok işim var, yok sana gel. Hadi hesapla, Bay bye bebek, bye bay bebek, yok sana gerek ya, hiç uğraşmam. Senle bebek ya, yeah. çok işim var, yok sana gel. Hadi hesapla, bye bye. Olmaz. Ha. Sen de trip çok beni yorma <laughs> Diyorlar ex'ten next olur mu cano <laughs> Ex'ten hiçbir <laughs> kim olmaz <laughs> Cano biz ayrıldık mı şimdi Tamam ee, Yeni yengene bir şarkı yazdım Çok acayip bir şey oldu <laughs> dinlersin Allah aman tamam kendine dikkat <laughs> et Kalemle çizmiş dal lan seni Feda olsun sana tüm verselim Vallahi sen benim ilham perimsin Gel yatağıma gel bitmez Alman benden olmuş sana vermiş Hiç şikayetim yok iyi yapmış Ben hırsızım ama sen prensesin Hiç sıkıntı yok bak çok yakıştık 10 numarayı hiç uğraşmam senle bebek ya yeah. Çok işim var yok sana gerek Hadi hesapla bay bay bebek Bay bay bebek yok sana gerek ya yeah. Hiç uğraşmam senle bebek ya yeah. Çok işim var yok sana gerek Hadi hesapla